Süperdi ya. 20 bin seyirci. İyiydi yani. Biletler de çok pahalıydı Hüseyin ya.
Sen büyük düşün. Tabii zaten şimdi en önemli maç benden sonra da o ağır siklet zaten ağır siklet dünya şampiyonu.
800 1200. He. 10 kilolar biraz ya.
Orada.
Ama da hiç dayak yemedi ya.
Ha.
7. roundda bitti. Dayak yemedi.
800 ile 1200 arasında satılmış.
Elini uzattı durdu, elini uzattı durdu, adam yaklaşamadı ki.
O zaten döveceği belliydi ya onu.
800 dolarla 1200 dolar bir kişi bilet.
Ondan önceden bir intikam maçıymış bu ya. Önceden
Ya.
Hayır.
İntikam maçı, evet.
Daha önce dövmüş onu.
O bundan sonra çıkanların. Onda bir şeyler diyor ama.
Dövmüşü şanstan
Suyuna ilaç mı katmışlar diyorlar.
dövmüştü ha.
Bir şeyler diyorlar.
Yok öyle diyor.
Böyle yani öyle bir diyordu yani.
Şey öyle diyorlar, öyle diyorlar.
Ya vallahi Ferhat ya.
Esas öyle diyorlar.
Demeyecek yok vallahi adamlara ya.
Ne demişler?
Vallahi.
Suya ilaç attılar öyle dedi.
Allah Allah.
Allah Allah.
Adam dövüyormuş, son 5. roundda dövülmüş.
Vay.
Öyle diyorlar ama
Daha önce dövmüş ama onu Ferhat.
dövülen dövmüş onu.
Hayır, nerede oynuyorlarmış o? Hangi şeyde oynuyorlarmış kategoride?
Sana göster.
<laughs> Yani hangi?
Sen orayı çözemedin galiba.
Yok,
<laughs>
İnşallah dualarımız seninle.
çözemedim. O söyledi de anlayamadım. Bir de bir daha söyle.
İnşallah bundan sonra yüzümüzü güldürürsün, bir de şampiyon
<laughs>
Vallahi billahi bunlar var ya.
olarak gelirsin. Biz daha çok gururlanırız.
Sen burada maça çıkacaksın ama telefon et. Biz burada taktik veririz.
Zaten düşündüm, düşündüm. Şimdi konuşuyorum arkadaşlarla falan. Zaten şortun yüzünde şortun yanına şey koyacağım. İnternet adresi var o. Kucak 32 onu koyacağım.
Hı hı. Evet.
O iyi olur bile.
Evet. Hı.
Şimdi bazen benim maçlar Eurospor'da çıkıyor. Eurosport.
Hı.
<laughs>
Eurosport.
Yanlış duydum. <laughs> Orospu dedi. Bana da ters ters bakıyor. Ne diyor bu çocuk?
Eurosport.
Eurosport. Onun için bazı maçlar Eurosport çıkıyor.
Evet.
Herkes görüyor. Yine iyi olur.
Evet.
Tabii tabii.